Mücahede Yayınlarından yeni bir eser daha. Evrensel Mesaj Kur'an'ı Kerim Türkçe Meali. Bu Kur'an meali, Allah rızası için çalışan, karşılık beklemeksizin Sayın Ramazan Yılmaz Hoca ve Mücahede Yayınları ekibi tarafından hazırlanmış olup, Allah için davette bir azık olarak, insanlara hidayet rehberi vesilesi olma dileğiyle ücretsiz dağıtılmaktadır. Kur'an tercümesini ancak Yüce Allah'ın uluhiyet ve rububiyetine gerçekten iman etmiş ve o doğrultuda yaşayan Müslümanlar yapabilirler. Sade ve anlaşılır bir şekilde, okuyucunun dikkati dağılmadan okuyabilecek.
Hamdolsun Rabb'imize, üzerinde uzun yıllardır çalıştığımız, her kelime ve kavramını tekrar tekrar inceleyerek hazırladığımız Evrensel Mesaj Kur'an'ı Kerim mealimiz, Rabbimizin lütuf ve yardımı ile tamamlanmış bulunmaktadır.